Arkadaşlar toplanın, cümle birleştirme ile alakalı mükemmel bir taktik vereceğim size ve bir daha asla bu soruları yanlış yapmayacaksınız. Önce yapmanız gerekeni söylüyorum size. Anahtar kelimeleri mutlaka tespit edeceksiniz arkadaşlar. Anahtar kelimelerin hepsi kullanılacak. Bakın doğru şıkta hepsini kullanması gerekiyor. Bu çok önemli. Artı cümlede olmayan hiçbir şey doğru cevabın içinde de olamaz. Cümlede olmayanları kesinlikle eleyeceksiniz. Ve yakın anlamlı, eş anlamlı kelimeler olabilir arkadaşlar. Bunlara da dikkat edeceksiniz. Şimdi iki cümleyi bir doğru okuyalım. Diyor ki Davis eğitimi, farklı kalem seçeceğim şunu. Davis eğitimi bireyleri kapasitelerine göre farklı statülere yerleştiren bir sistem olarak değerlendiriyormuş. Toplumsal tabakalaşmayı temel alarak en yeteneklilerin en önemli mesleklerle ödüllendirilmesi gerektiğine inanan bazı kesim varmış. Bu görüşe destek vermişler. Yani Davis'e destek vermişler. Şimdi sorumuza bakalım arkadaşlar. Diyor ki Davis eğitimin tanımını yaparken farklı yeteneklere sahip olan kişilerin buna bağlı olarak farklı mesleklere yerleştirilmesi gerektiğini, bunun da toplumsal tabakalaşma gerekli olduğunu savunmuştur. Arkadaşlar görüşü destekleyenler nerede? Yok. Gitti. A olamaz cevap. B'de diyor ki toplumsal tabakalaşma temelinde en yetenekli insanların en önemli meslekleri elde etmesi. Bakın olur. Yakın anlamlı bir kelime. Ödüllendirmek, elde etmek. Gerektiğini düşünen kişiler Davis'in, bakın Davis'in eğitimin bireyleri kapasitelerine bağlı olarak farklı statülere yerleştiren bir sistem olduğu düşüncesini destekliyorlar. Cevabımız B gibi duruyor arkadaşlar. C'ye bakın. Meslek seçiminde eğitimin belirleyici olması gerektiğini vurgulayan Davis, evet, toplumsal tabakalaşmayı esas alıp yetenekli kişilerin statüsü yüksek mesleklere yerleştirilmesi gerektiğini savunanların görüşleriyle örtüşmektedir. Bakın çok yakın, B'ye çok yakın ama bir fark var. Ne? Yukarıda diyor ki bize en yetenekliler en önemli meslekler. Bakın burada en görüyor musunuz? Görmüyor musunuz? Görmüyorsunuz. O yüzden cevap C değil. D'ye bakıyorsunuz. En yetenekli insanları en iyi mesleklere yönlendirmenin gerekli olduğunu ve bunun eğitimle sağlanacağının altını çizen Davis, bu konudaki tanımlarını toplumsal tabakalaşmayı savunanların görüşleriyle, arkadaşlar tabakalaşmayı savunmuyor. Toplumsal tabakalaşmayı savunmuyorlar. En yeteneklerin en iyi yere gelmesi gerektiğini savunuyorlar. Artı bunu savunan Davis değil, diğerleri. O yüzden D'de gitti. E'ye bakıyorsunuz, toplumun meslek arası tabakalaşma falan. Bakın diyor ki E'de geniş kitleler tarafından desteklenmiştir. Nerede okuduk arkadaşlar geniş kitleleri? Böyle bir şey okumadık. O yüzden cevabım E'de değil, cevabım Bursa. Gördüğünüz gibi aslında her şey bu kadar kolay. Kelime takip edeceksiniz. Bütün kelimelerin olması gerekiyor. Bakın C niye olmadı cevap? En demediği için olmadı. O yüzden anahtar kelimeler çok önemli. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.